Oyun dünyasında bazı yapımlar vardır ki çıkış döneminde ortalama puanlar almış olsalar da oyuncular arasında güçlü bir hayran kitlesi edinmeyi başarırlar. Eleştirmenlerin notları çoğu zaman bu oyunların sahip olduğu eğlenceyi, atmosferi ve farklı tasarım anlayışını yansıtmaz. İşte bu videoda ortalama puanlara sahip olmasına rağmen oyuncuların gönlünde taht kurmuş 10 oyuna daha da yakından bakıyoruz. Son olarak beğen tuşuna basmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ama benim için en değerlisi yorumlarınız. Siz yazdıkça ben de bu içerikleri daha da keyifle hazırlıyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim. Terminator evreni sinema tarihinin en ikonik serilerinden biri olsa da oyun uyarlamaları genellikle beklentileri pek karşılayamadı.
Judgment, as we eventually called it, marked the beginning of the war against machines.
Ancak 2019'da çıkan Terminator Resistance eleştirmenlerden yüksek notlar almasa da oyuncuların gönlünü fethetti.
Then came the Annihilation, a line that separated the living from the dead.
Oyun özellikle seriye sadık atmosferiyle dikkat çekiyor. Gelecekte mekaniklerle insanlar arasındaki savaşı anlatan hikaye oyuncuyu Skynet'e karşı direnişin içine sürüklüyor.
You're a resistance soldier. Time to act like one.
Oynanış kısmında ise klasik bir FPS deneyimi sunuluyor. Gizlilik öğeleri, karakter geliştirme ve görev çeşitliliği birleşince sürükleyici bir yapı ortaya çıkıyor. Grafiksel olarak dönemin en iyi oyunlarından biri olmasa da atmosferi, müzikleri ve karakterlerle kurulan bağ oyunculara unutulmaz bir Terminator deneyimi yaşatıyor.
We intercepted some interesting data. Turns out you're part of a prestigious group, a group of people that Skynet marked for termination.
Spider-Man oyunlarının tarihi oldukça dalgalı ama Web of Shadows hayranların özel bir köşeye koyduğu yapımlardan biri. 2008'de çıkan oyun eleştirmenlerden ortalama puanlar alsa da özgürce ağ atıp dolaşma mekaniği ve karanlık hikayesiyle öne çıktı.
What has become of my city?
Oyunda hem klasik Spider-Man hem de simbiyot kostüm arasında geçiş yapabiliyor.
What has become of its heroes?
Bu da oyunun dövüş sistemini zenginleştiriyordu.
Its villains?
Hikaye tarafında ise Venom'un yaydığı simbiyotik istilası New York'u tehdit ediyor, bizler de şehrin kaderini belirleyen kritik kararlar alıyorduk.
How do I turn back the darkness
Karakterlerin seçimlerinin hikayeyi etkilemesi, farklı sonlara ulaşma imkanı sunmasıyla Web of Shadows çizgi roman ruhunu oyuna başarıyla aktardı.
without losing myself too?
Eksileri olsa da özgürlük hissi ve karanlık tonuyla unutulmaz bir Spider-Man deneyimi bizlere sundu.
If I go against everything I stand for,
Obsidian'ın imzasını taşıyan Alpha Protocol 2010 yılında çıkış yaptığında teknik sorunları nedeniyle eleştirmenlerden düşük notlar aldı. Ancak RPG severler için bambaşka bir deneyim sundu. Gizli ajan temalı oyun, kararların hikayeyi kökten değiştirdiği nadir yapımlardan biri oldu. Oyunda Michael Thornton adlı bir ajanın rolüne bürünüyor, diyalog seçimleri ve görevlerdeki kararlarıyla farklı hikaye yollarına yön veriyorduk. Oynanışta gizlilik, çatışma ve RPG öğeleri birleşiyor ancak en çok konuşulan kısmı oyunun sunduğu özgürlük oldu. Teknik eksikliklere rağmen seçimlerin sonuçlarının gerçek anlamda hissedildiği nadir oyunlardan biri olarak Alpha Protocol zamanla bir kült haline geldi.
the only thing I can say for sure now is business will change.
What you do now, huh? Kill me? That not get your
Juliet, and it is, as they say in Spain, my cumpleaños.
Suda 51'in çılgın fikirlerinden doğan Lollipop Chainsaw eleştirmenlerden karışık yorumlar alsa da oyuncular için tam bir eğlence bombası oldu.
That's right, my birthday. So I get everyone's
Oyunda lise pompon kızı Juliet motorlu testereleriyle zombilere karşı savaşıyor.
and on my birthday too.
Abartılı mizah anlayışı, absürt karakterleri ve renkli görsel tasarımıyla öne çıkan yapım aslında bir hack and slash deneyimi sunuyor.
Now here's the part where I kick his
Juliet'in sevgilisinin başını yanına alıp maceraya çıkması gibi akıl almaz detaylar oyunun unutulmaz kılan unsurlarından. Dövüş sistemi derin olmasa da hızlı aksiyonu, eğlenceli diyalogları ve absürt mizah üzerine kurulu atmosferiyle bu oyunu ortalama puanlı ama çok sevilen kategorisine sokuyor diyebilirim.
I'm gonna F you up.
Sonic serisi yıllar içinde iniş çıkışlar yaşadı fakat Sonic Unleashed oyuncular arasında özel bir yere sahip. 2008'de çıkan oyun gündüz ve gece bölümleriyle iki farklı oynanış tarzı sundu. Gündüz bölümlerinde yüksek hız odaklı klasik Sonic deneyimi yaşanırken gece olduğunda Sonic Werehog formuna dönüşüyor ve daha yavaş dövüş odaklı bir oyuna geçiliyordu. Bu ikili yapılı eleştirmenler tarafından karışık yorumlar aldı ancak Sonic severler özellikle gündüz kısımlarındaki hız hissine hayran kaldı. Grafikler dönemine göre oldukça etkileyici. Müzikleri ise serinin en iyilerinden biri olarak kabul ediliyor. Eksilerine rağmen Sonic Unleashed hayran kitlesi tarafından yıllar sonra bile sevgiyle anılan bir yapım oldu. Çıkış yaptığı 2010 yılında karışık eleştiriler alan Nier, zamanla kültleşen oyunlardan biri haline geldi. Oyun klasik bir aksiyon RPG gibi görünse de asıl gücünü hikayesinden alıyor. Baba ile kızın dramatik öyküsü oyuncuları derinden etkileyen duygusal bir yolculuğa çıkarıyor. Oynanış kısmında ise dövüş sistemi basit görünse de büyü kullanımı, farklı kamera açıları ve türler arasındaki geçişleriyle çeşitlilik sunuyor. En büyük özelliği ise birden fazla sona sahip olması ve her bitirişte yeni detaylar açığa çıkarması. Eleştirmenlerden düşük puanlar almasına rağmen oyuncuların kalbine dokunan anlatımı, müthiş müzikleri ve farklı yapısı sayesinde Nier yıllar içinde herkesin sevgisini kazandı. Daha sonrasında ise Nier Replicant ismiyle yenilenmiş ve tüm aksaklıkları giderilmiş harika bir versiyonu da oyuncularla buluştu. Crash Bandicoot serisinin genelde daha çok lineer platform deneyimiyle bilinirken Crash Twinsanity farklı bir yaklaşım denedi. 2004'te çıkan oyun açık alanları daha fazla öne çıkararak keşfe dayalı bir yapı sundu. En dikkat çekici yanı Crash'in ezeli düşmanı Dr. Cortex ile istemeden işbirliği yapmak zorunda kalmasıydı. İkilinin arasındaki komedi unsurları oyunun en güçlü yönlerinden biri oldu. Platform bölümleri klasik Crash zorluğunu içerirken mizahi anlatımı ve yaratıcı düşman tasarımları oyunu eğlenceli kıldı. Teknik açıdan bazı eksileri olsa da özellikle oyunun espri tonu çok sevildi.
Clover Studios tarafından geliştirilen God Hand 2006'da çıktığında eleştirmenlerden sert eleştiriler aldı. Ancak oyuncuların gözünde bambaşka bir yere sahip oldu. Beat'em up türünün en çılgın örneklerinden biri olan oyun, sıra dışı mizahı, özgün dövüş sistemi ve yüksek zorluk seviyesiyle dikkat çekiyor. Oyunda dövüş hareketlerini kendi zevkine göre özelleştirebiliyor, bu da sınırsız bir kombinasyon imkanı sunuyordu. Esprili anlatım tarzı, tuhaf düşman tasarımları ve tempoyu hiç düşürmeyen aksiyonuyla God Hand adeta bir kült klasik haline geldi.
And vicious predators.
Bağımsız yapımlar arasında farklı bir konumda duran Rain World ilk çıktığında zorlayıcı yapısı sayesinde karışık yorumlar aldı.
You are trapped in an endless cycle of death,
Oyuncular Slug Cat adı verilen sevimli ama savunmasız bir yaratığı kontrol ediyor.
rebirth, and death.
Amacınız tehlikelerle dolu ekosistemde hayatta kalmak. Oyunun en dikkat çekici yanı yapay zeka ile çalışan canlıların doğal davranışları ve dünyanın kendi kurallarını işlemesi. Bu da her karşılaşmayı öngörülemez hale getiriyor.
Now on Nintendo Switch, with dangerous new gameplay modes
Zorluğu nedeniyle bazı oyuncular için yorucu olsa da keşif hissi, atmosferi ve farklı sanatsal yaklaşımıyla Rain World sadık bir hayran kitlesi kazandı.
and local multiplayer.
You feel it, Zach?
Bu tarz listelerin gediklisiyle listeyi bitirelim istedim.
It said, tomorrow we arrive at a place that will change your fate.
Deadly Premonition 2010'da çıktığında grafiklerden kontrollerine kadar pek çok açıdan eleştirildi. Ancak ilginç bir şekilde oyuncular arasında kült bir hale geldi.
Really happening in Raven
Oyunda FBI ajanı Francis York Morgan'ın gizemli bir kasabada cinayet soruşturmasını konu alıyor.
It's like it's all starting to come together.
Atmosferi, garip karakterleri ve Twin Peaks tarzı anlatımıyla farklı bir deneyim sunuyordu. Kontrolleri ve teknik kısımları sorunlu olsa da oyunun tuhaf mizahı, korku ve gizemle harmanlanan hikayesi oyuncuları içine çekmeyi başardı. Özellikle ana karakterin ilginç kişiliği ve unutulmaz diyalogları oyunu benzersiz kılan unsurlar arasında. Deadly Premonition bugün hala kötü ama harika oyunların en bilinen örneklerinden biri olarak anılıyor ve geçtiğimiz yıllarda aynı kalitede de bir devam oyunuyla karşımıza çıkmıştı kendisi. Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerin listede olması gerektiği dediğiniz bir oyun varsa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I just don't like tea.